Konuklarımız var çünkü TÜİK dakikalar sonra Ağustos ayı enflasyon verilerini açıklayacak dedik. Ekonomist Muhammet Bayram ve ekonomist Profesör Doktor Abdülkadir Develi bizlerle birlikte. Sayın Bayram hoş geldiniz.
Hoş bulduk yayınlar.
Sayın Develi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi şöyle e, zaten birazdan açıklanacak artık, o yüzden e, döneceğiz. Ben e, yani evet, neredeyse bir dakika var.
Bir dakika var açıklanmasına.
Ben çok kısa bir söz hakkı vereyim Sayın Bayram size ama keseceğimi söyleyerek.
Kısaca beklentiden bahsedelim. İTO enflasyonu bir nokta seksen dört aylık enflasyon işaret etti. Piyasa katılımcılarının beklentisi bir nokta altmışlar seviyesinde. Benim beklentim bir buçuk. bir buçuğun altına gelirse de bana göre sürpriz olmaz. Çünkü kırk dört ayın en düşük gıda enflasyonu seviyesindeydik. on dört, on dört aydır enflasyon düşüyor ve son yirmi çeyrektir büyüyen bir Türkiye'den bahsediyoruz. yirmi yedi dönemdir de e, burada tek haneli enflasyon, tek haneli işsizlik oranıyla ekonomimizin sürdürüldüğünü, devam ettiğini görebiliyoruz. O yüzden e, burada geçen ay yönetilen ve yönlendirilen fiyatlarda belli bazı artışlar vardı. Özellikle doğalgaz fiyatlarında, ama Ağustos ayında buna ilişkin herhangi bir e, emare olmadı, herhangi bir artış olmadı. O yüzden Ağustos ayı enflasyonların, enflasyon oranlarının daha stabil olacağını söyleyebiliriz. Ama Eylül ayı dün ve bugün içinde bulunduğumuz e, siyasi ekonomik gelişmelerle kaynaklı biraz daha hareketli geçecek diyebiliriz.
Şimdi Sayın Develi'ye söz hakkını bırakacağım ama artık enflasyon verileri de açıklanacak ya da evet birazdan.
Bir de şöyle bir şey var Kaan Bey, on bir Eylül'de Merkez Bankamızın faiz kararı var. Bu da buradaki enflasyon verilerine çok birebir e, odaklı. Çünkü Merkez Bankası Başkanı toplantı odaklı yaklaşım sergileyeceğiz dedi. Yani aylık enflasyon bazında artık faize karar verilecek diyebiliriz.
Peki Sayın Develi, size de bırakayım sözü ama tekrar söylüyorum. Ee, şimdi enflasyon verileri biliyorsunuz açıklanacak. Belki biraz sonra, hani birkaç saniye sonra bile açıklanabilir.
Hatta açıklanmış olması.
Hatta açıklanmış olması lazım, evet. Ee, hemen o bilgileri de paylaşalım e, birazdan. Sayın Develi, sözü size bırakayım ama keseceğim. Şimdi arkadaşımız Gülşen Coşkun e, hazırmış. Hemen bir Gülşen Coşkun'a bırakalım sözü. Ardından e, Sayın Develi ile devam edelim. Gülşen, sendeyiz.
Merakla beklediğimiz veriler açıklandı. Hemen aktaralım biz de. Şimdi tüketici fiyat endeksine bakalım. Aylık bazda yüzde iki virgül sıfır dörtlük bir artış oranı gözlemliyoruz.
Hmm.
Bir önceki aya baktığımızda ise yüzde iki virgül sıfır altı idi. Çok küçük bir miktar bir düşüş görüyoruz aylık bazda. Şimdi bakalım yıllık bazda ne oldu? Yıllık bazda da yüzde otuz iki virgül doksan beşlik bir rakam görüyoruz. Bir önceki otuz üç virgül elli iki idi. Şimdi beklentiler bir nokta yetmiş dokuzdu. Sayın Bayram bir buçuk olabilir dedi, altında olursa şaşmam dedi ama biz beklentiye göre bir miktar yüksek bir aylık enflasyon gördük TÜFE'de. Bunun sebeplerini sorarız konuklarımıza, hem Sayın Develi'ye hem Bayram'a. Şimdi geçelim yurt içi üretici fiyat endeksine. Orada da şöyle geldi rakamlar. Yıllık bazda yüzde yirmi beş virgül on altı, aylık bazda ise yüzde iki virgül kırk sekiz oranında bir artış gözlemliyoruz. Şimdi iki veriyi karşılaştırdığımızda, yani yurt içi üretici fiyat endeksine baktığımızda biz daha düşük olduğunu görüyoruz TÜFE'den. Bu noktada değerlendirme yaptığımızda yıllık bazda olanı söylüyorum. Aylık bazda ise üretici fiyatları bir miktar TÜFE'nin üzerinde. Şimdi bu ne demek oluyor? Yıllık bazda üretici fiyatlarının tüketici fiyatlarının altında gelmesi bir sonraki aydaki veriler, daha doğrusu enflasyon seyrine ilişkin nasıl mesajlar verecek bize? Yani tüketici fiyat endeksine baktığımızda düşüş olur mu? Merkez Bankası'nın tahmin aralığında gelir mi? Buna bakacağız. Merkez Bankası ne demişti? Yıl sonu enflasyon tahminini değiştirmemişti. yüzde yirmi dörtte tutmuştu. Ama iki bin yirmi altı ve yirmi yedi için bir miktar yükseliş vardı. yüzde on altı, yüzde dokuzdu. Merkez Bankası Başkanı da demişti ki geçtiğimiz günlerde e, biz bu aralıkta geleceğini düşünüyoruz. Tahminlerimiz aralığında geleceğini düşünüyoruz demişti. Sayın Bayram dedi ki az önce Merkez Bankası'na da tabii elini nasıl etkileyecek bu e, enflasyon rakamları ona bakacağız dedi. Bu rakamlar, bugün mevcutta gelen rakamlar Merkez Bankası'nın elini on bir Eylül'de bir toplantı olacak çünkü Para Politikası Kurulu güçlendirir mi yoksa bu rakamlara bakıldığında farklı bir tablo mu görüyoruz? Çünkü bir miktar beklentilerin üstünde aylık enflasyon demiştik. Ona bakarız çünkü bu merakla beklenen bir detay. Bunun dışında şimdi e, tüketici fiyat endeksi deyince kiralar da çok merak ediliyor Kaan, malum onu da bir aktaralım istersen. Eylül ayına ilişkin olarak kira sözleşmesini yenileyecek olanlar, hem iş yerinden bahsediyorum hem de konuttan bahsediyorum. Ne kadarlık bir tavan artış olacak ona bakalım. on iki aylık ortalamaya göre bakıyoruz ve yüzde otuz dokuz virgül altmış ikilik oranda bir tavan artış e, kiralara zam olarak yansıyacak. Buna baktığımızda geçtiğimiz dönemlerde yüzde yirmi beş sınırı vardı. O kalkmıştı. Tekrar biz TÜFE'deki on iki aylık baz almıştık ortalamaları. otuz dokuz nokta altmış iki tekrar bir hatırlatalım. Şimdi biraz detaylara bakalım. Sonra konuklarımıza sözü bırakayım istersen.
Evet.
Gıda ve alkolsüz içeceklerde yıllık olarak yüzde otuz üç virgül yirmi sekiz bir artış görüyoruz. En yüksek aralığa sahip olan üç ana harcama grubuna baktığımızda gıda, alkolsüz içecekler ve ulaştırmaya baktığımızda yüzde yirmi dört virgül seksen altılık bir artış ve konut diyelim. Konut fiyatları her zaman zaten Özellikle son dönemde e, enflasyon tetikleyen kalemlerin başında gelen kira fiyatları, konut fiyatları, burada da yüzde elli üç virgül yirmi yedilik bir artış görüyoruz. Diğer gruplarla kıyasladığımızda oldukça yüksek. İlgili ana grupların yıllık değişimi olan etkilerine bakıldığında ise yüzde yedi virgül doksan yedi alkolsüz içecekler ve gıda, ulaştırma dört virgül on, konutta ise yüzde sekiz virgül on iki. Burada yine konutun yüksek olduğunu görmüş oluyoruz. Yurt içi fiyat endeksine de bir kez daha bir tekrar bakalım, hatırlatalım. Yıllık bazda yüzde yirmi beş virgül on altı, aylık bazda ise yüzde iki virgül kırk sekiz olarak geldi. Şimdi bundan sonrasına ilişkin olarak sorularımız şunlar. Birincisi, enflasyonun seyri ne olur? Bu veriler bize ne diyor? İkincisi, Merkez Bankası on bir Eylül'de bu verilere bakarak ne karar verir? Çünkü aylık bazda verileri e, temel alıyor Merkez Bankası ve bu enflasyon rakamları bizim hayatımızın başka hangi alanlarına ekonomik açıdan etki eder? Bu soruları istersen konuklarımıza soralım diyeyim. Sana ve konuklarımıza sözü bırakayım Kaan.
Teşekkürler. Şöyle ki aslında Gülşen, seninle de bu yayını devam ettirmekte fayda var. Senin de soruların çok değerli. Uzmanlık alanında olduğu için, olduğu için bir gazeteci olarak senin de sorularını bekliyorum yayının ilerleyen dakikalarında. Ama dilersen bu sorularla gerçekten başlamış olalım ki Gülşen'in yayının başında ifade ettiği detay çok önemliydi Sayın Bayram. Sonra da Sayın Develi ile devam edelim. Çünkü tahmini de siz bulunmuşsunuz. Bir buçukluk bir tahminde bulunmuşsunuz ama daha yüksek bir, hatta bayağı yüksek bir.
Beklentilerin bir hayli üzerinde. Nasıl geçtiğimiz ay beklentinin çok daha altına geldiyse bu sefer de beklentinin bir hayli üzerine gerçekleşti ki yüzde ikilik psikolojik sınırı aştı. iki nokta sıfır dört. Eğer gelecek, bundan sonraki aylarda yüzde iki ve üzerinde gelirse zaten yıllık enflasyon hedefimiz tutmaz. Ve bununla beraber de bu ay içerisinde orta vadeli program biliyorsunuz bir revize geçirecek. on yedi Ekim'de de meclisin açılmasıyla beraber bununla kanunlaşacak. Yani burada baktığımda verilere ben benim için sürpriz oldu. Yani piyasada piyasa katılımcı olarak da bir nokta altmış üçlük bir tahmin vardı. Yani İstanbul enflasyonu bile bir nokta seksen dörttü ki iki nokta sıfır dört bütün tahminlerin üzerinde. Şimdi baktığımızda bütün kalemlerde düşüş var. Sadece gıdada yükseliş var. Yani geçen ay gıdadaki artış sıfır nokta sıfır yedi iken bu ay gıda ve alkol içecekler yüzde üç nokta sıfır iki. Alkollü içeceklere baktığımızda geçen ay beş nokta kırk dokuz iken bu ay altı nokta sıfır dört. Yani gıda bazlı, gıda temelli bir artış olduğunu görebiliyoruz. Özellikle eğitim kendi açımdan da merak ettiğim ve seyircilerimize merak ettiği bir dönem. Çünkü eğitim harcamaları geçtiğimiz ay ve bu ay içerisinde, Ağustos ve Eylül ayı içerisinde yoğun bir şekilde yapılan harcama. Yani Ağustos ayında eğitimin bir önceki aya göre düştüğünü görüyoruz. Yani Temmuz'da yüzde iki nokta elli yedi idi aylık artış. Şu anda aylık artış yüzde iki nokta sıfır yedi oldu. Konutta da yine dikkat çeken bir artış, azalış oranı var pardon. E, konutta geçen ay beş nokta yetmiş sekiz iken aylık artış, yüksek bir artış, yarı yarıya gerilerek neredeyse yüzde iki nokta altmış altı olmuş. Yani burada asıl artış bir miktar e, giyim ve ayakkabıda olmuş. Çünkü giyimde ayakkabıda geçtiğimiz ay eksi beş nokta elli yedi, yani fiyatların geri gelmesi durumu söz konusuydu. Bu sefer de eksi sıfır nokta yetmiş bir olmuş. Yani yüzde beşlik bir artış olmuş. E, giyim ve ayakkabıda. Dediğim gibi gıda fiyatları ve giyim ve ayakkabı burada öncü lokomotif olarak görülüyor. Ama bu denli enflasyon sepetine yansıması ve hissedilen enflasyonu düşündüğümüzde eğer TÜİK'in sepetine gıda ve alkolsüz içecekler bu kadar etki ediyorsa, hissedilen enflasyon olarak adlandırdığımız dar gelirli ve orta gelirlinin en fazla harcama yaptığı kalem olan gıda enflasyonunda demek oluyor ki Ağustos'ta bir hayli değişim var. Nitekim şimdi baktığımızda e, tabii emeklilerimiz, memurlarımız geçtiğimiz ay biz hem kamu işçilerini konuştuk hem memurların zamlarını konuştuk. E, asgari ücrete ara bir zam yapılmadı ama e, şu anda birikimli olarak yedi ayın enflasyonuyla yüzde on dokuz nokta sıfır sekizlik bir artışı garantilemişlerdi. Şu anda e, yüzde yirmi bir buçukluk bir artış cepte diyebiliriz. Yani emekliler için, S S K Bağkur emekliler için yüzde yirmi bir buçukluk bir artış var. Konutta kısmi de olsa bir düşüş var Kaan Bey. Yani geçen ay e, konut kira yenileme oranları yüzde kırk bir nokta on üçtü. Bu ayda yüzde otuz dokuz nokta altmış iki oldu. Peki bunu ne, ne değiştirecek? Tabii beklentinin üzerine bir enflasyon açıklandı. on bir Eylül'de çok kritik bir karar var. Çünkü bu kritik kararda biz bütün dünya merkez bankaları faiz indirmeyi konuşurken özellikle F E D ki altın bundan dolayı rekor kırıyor. Biz acaba faizi indirmeyecek miyiz ya da pas mı geçeceğiz? Şimdi geçtiğimiz ay zaten bir P P K toplantısı yoktu.
Evet.
Ağustos ayında yapıldı. Yani üç ayda iki defa yapılmış olacak. Eğer biz bu P P K toplantısında faiz indirimi yapmazsak, pas geçersek hı hı. ekonomideki kısmi sorunların daha da derinleştiğini görebiliriz. Ve nitekim işte dün İstanbul İl Başkanlığı'nın şu anda işgal edilmesiyle diyelim, tebligatlar belki yapıldı, belki yapılmadı. Çünkü şu anda il başkanı artık il başkanı değil, işgal edilmiş pozisyonda. E bununla beraber borsada panik satışları oldu. Ve bunun da piyasaya nasıl tepki vereceği, hem borsanın seviyesi düştü on bir bin beş yüzden on bin sekiz yüzlere kadar. E faiz indirimiyle borsa destekleniyordu. on bir bin beş yüzlere kadar rekor seviyesine çıkmıştı. Eğer faiz indirimi olmazsa borsa bir miktar daha gerileyebilir. Piyasanın genel beklentisi faiz indirimi yapılması yönünde. Tabii on bir on iki Eylül'de de F E D toplantı yapacak. E, F E D'de de yirmi beş baz puanlık indirim kesin gözüyle bakılıyor.
Evet.
Ama on beş Eylül'de de C H P'nin kurultay davası var. Hep birlikte göreceğiz.
Şimdi Sayın Develi, size de sözü bırakmış olayım. Tahminleri alacaktım biraz önce sizden ama o ara enflasyon verileri açıklandı. Nasıl okursunuz, nasıl değerlendirirsiniz?
E, tabii beklentinin üzerinde bir artış, fakat biz bunu aynı zamanda bu, bu hafta açıklanan büyüme verileriyle beraber okumak durumundayız. Bu oldukça önemli çünkü biliyorsunuz dört nokta sekizlik bir büyümeyle karşı karşıya kaldık. Fakat burada büyümeye En güçlü katkı da özel tüketim harcamalarından geldi. Yani aslında uygulamış olduğumuz sıkı para politikasına rağmen özel tüketimin de arzulanan düzeyde soğumadığını bu noktada biz söyleyebiliriz. Bu oldukça önemli bir nokta. Tabii beklentinin üzerinde oldu. Merkez Bankası da burada özellikle faiz kararı ile ilgili olarak aylık bazdaki enflasyona odaklanacağını ifade etmişti. Acaba bu on bir Eylül'deki Merkez Bankası'nın kararını neden etkiler? Bunu okumak gerekiyor. Ama şu anda genel olarak küresel ölçekteki trend faizleri indirme noktasında ve yine F E D tarafından da bir faiz indirim durumu söz konusu oluyor. Acaba yüzde iki nokta sıfır dört bu Merkez Bankası'nın indirimini etkiler mi? Biz indirim bekliyoruz. Fakat indirimin dozajını etkileyebilecek bir rakam belki olabilir. Bunu da bu noktada altını çizmek istiyorum. Diğer önemli bir nokta ise bakın bir hissedilen enflasyondan bahsediyoruz. Az önce Muhammed Bey de ifade etti burada. Ee, burada özellikle gıda ve konut harcamalarını ifade edildi. Konut harcamaları her ne kadar düşse de, yani aylık bazdaki artış azalsa da iki nokta altmış altı, yani manşet enflasyon üzerinde ve gıda e, ki gıdanın toplam harcama sepeti içerisinde, tüfe sepeti içerisindeki yeri yüzde yirmi beş civarı. Yani e, gıdadaki artış direkt olarak hem enflasyonu artırıyor hem de gelir düştükçe hissedilen enflasyonu artırıyor. Dolayısıyla bunun altına dikkat çekmek istiyorum. Evet. Bir diğer önemli nokta ise bakın bu ay e, çoktan beri alışık olmadığımız bir şey oldu. Üfe TÜFE'den yüksek çıktı. Yani üretici maliyetlerinde bir artış durumu söz konusu var. Yani daha öncesinde aylık bazdaki gelişmelere baktığımız zaman biz e, hep TÜFE üfenin üzerindeydi. Fakat şu anda üfe üzerinde, yani üretici maliyetleri bu noktada bir miktar artmış gibi duruyor. Yani TÜFE'nin üzerinde. Bu ne anlama geliyor? Tabii bu e, üretici maliyetler arttığı gibi önümüzdeki aylarda üretici maliyetlerin TÜFE'ye yansıma durumu söz konusu burada. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Tabii bir taraftan biz E, neye yoğunlaşıyoruz burada? Sıkı para politikası ve bunun getirmiş olduğu talebin soğuması, borçlanma maliyetini artırarak bu noktada e, talebin soğuması. Fakat diğer tarafta da iki nokta karşımıza çıkıyor. Bir tanesi talep, talep istenilen düzeyde şu anda soğumuş değil. Çünkü büyüme verilerine baktığımız zaman üç nokta beşlik katkı, özel tüketimden gelen katkı bizzat bunu gösteriyor. Diğer taraftan ise özellikle gıda tarafında e, ve üretim tarafında, ya ki kuraklığın mutlak etkisi var burada. E, tabii biz bir don olayı yaşadık, sonra kuraklık geldi. Belki önümüzdeki aylarda bunun gıda üzerindeki etkisini daha çok göreceğiz. Fakat burada özellikle arz tarafına da bir miktar yoğunlaşmakta fayda olduğunu ben buradan ifade ediyorum. Yani bu hissedilen enflasyon demiş olduğumuz yüzde yirmi beş e, gıda, yüzde on beş konut, yüzde on beş ulaşım, bunları üst üste koyduğumuzda yüzde elli beş yapıyor. Aslında bu temel üç kalem bu noktada daha fazla yoğunlaşılması gereken konulardan Bir tanesi. Eğer bu noktada gerekli adımlar atılırsa ki özellikle ben gıdada arz tarafı ve konutta sosyal konut seferberliği bu noktada oldukça önemli. Her ne kadar konutta aylık bazdaki artışta bir azalma durumu söz konusu olsa da bu dediğim gibi bizim nihayetinde bir enflasyon hedefi var. Yıl sonu enflasyon hedefi ve uygulanan politika faizi var. Piyasanın gözü kulağı aynı zamanda enflasyon rakamında. Neden? Çünkü bu e, indirilecek olan faiz miktarını belirliyor ve yıl sonu tahminleri o noktada aynı zamanda piyasa ne yapıyor? Projekte ediyor. Bir miktar üzerinde bir artışla bu noktada karşı karşıya kaldık. Bundan sonraki aylarda biz yüzde bir buçuk ve altında gitmek durumundayız. Ee, bu Merkez Bankası'nın o e, enflasyon tahmin aralığı var ya, şimdi yeni bir terimi daha biz kullanıyoruz. Burada ara hedef, ara, ara hedef yüzde yirmi dört fakat tahmin aralığında işte yani üst bant burada yüzde yirmi dokuz, yüzde otuz. Yani en azından o yüzde yirmi dokuzun yüzde otuzlu rakamın altına inebilmek için bundan sonraki süreçte yüzde bir buçuk ve altı durumunda biz e, enflasyondaki gelişmeleri bu noktada e, görmek durumu, durumundayız.
Peki şimdi Gülşen, senin de soruların vardı. Bunları da yine detaylı olarak konuklarımıza sormak istersen sana da sözü bırakayım. Ya da senin de eklemek istediklerin varsa aynı şekilde.
Teşe- teş- Teşekkürler Kaan. Benim de sorum Sayın Bayram olacak. Sayın Bayram, aslında Sayın Develi'nin bıraktığı yerden devam edelim isterseniz. Şimdi bir tablo çizdi Sayın Develi. Dedi ki gıda ve konut özellikle. Bunlarda biraz bu noktalara bakmak ve burayı çözmek gerekli vurgusu yaptı. Peki şimdi birinci sorum, biz neden gıdayı ve konut konusunu tam olarak çözemiyoruz? İkinci sorumsa bazı planlar devrede, sosyal konut çalışmaları yapılıyor. Bir taraftan da bakıldığında aynı zamanda gıda arzı için farklı farklı adımlar atılıyor. Üretim, plan üretim gibi. Ne kadarlık bir sürede bunlar devreye girer ve ne zaman biz tam etkisini görürüz? Bu iki bazda değerlendirmenizi rica edeceğim.
Gülşah Hanım, hemen kısaca sorularınıza cevap verdikten sonra bir şey de açıklamak istiyorum. Şimdi özellikle sosyal konut projesinden bahsetti e, Abdülkadir Hocam ve Türkiye Cumhuriyeti gerçekten dünyadaki en büyük şantiyeyi kurarak on bir tane ilde bu sene sonu itibariyle dört yüz elli üç bin tane konutu teslim edecek inşallah. Ve büyümedeki yüzde onluk inşaat sektörünün ivmelenmesi de buradan geliyor. Gerçekten büyük başarı var. Ancak sosyal konut projesi takdiriniz, e, takdir edersiniz ki bugün başlansa iki sene sonra, ancak deprem bölgesinde olduğu gibi çok hızlı tabii burada hareket ediliyor ama iki sene sonra yapılır. Yani büyük şehirlerde işte kentsel dönüşüm, bu arazilerin yetersizliği vesaire düşündüğümüzde iki senede geçen bir konut arzından bahsediyoruz. Sosyal konut projesinden bahsediyoruz. Ama vatandaşın sorunu bugün, iki sene sonra değil. Abdülkadir Hocam çok güzel bir şekilde özetledi. Yani zaten TÜİK'in sepetindeki yüzde yirmi beş konut, yüzde on beş, pardon yüzde yirmi beş gıda, yüzde on beş konut, yüzde on, yüzde on beş ulaşım. Zaten yüzde elli beş kesimi Dar gelirli ve orta gelirli vatandaş için en düşük emekli maaşı alan on altı bin sekiz yüz seksen bir T L alan adamın yüzde elli beşlik maaşının eridiğini söyleyebiliriz burada. Yani aslında hissedilen enflasyon burada çok fazla oluyor. Peki ne yapmalı? Hızlı bir şekilde yapılacak tek şey burada konut ayağında eleştirenler çok fazla var ama biz çözüm önerisini sunalım. Çözüm olarak gayrimenkul sermaye iratları var. Gelir vergisi veriliyor. Ev sahiplerinin en azından bu dönemde şimdi yüzde yirmi beşi birden kaldırdık. E yüzde yirmi beş birden kaldırınca sorun işte kartopu gibi büyümüştü. Birden kaldırınca enflasyona gerileme de yani kademeli oluyor. Şimdi yüzde otuz dokuz nokta altmış ikilik bir artış var. Yani on bin liralık bir evde oturuyorsanız ki on bin liralık ev neredeyse kalmadı. on üç bin dokuz yüz yirmi lira oldu. Şimdi buradaki artış dar gelirli ve orta gelirlinin ana kalemi. Konut tarafında evet sosyal konutlar kesin çözüm ama bugünkü çözüm ev sahiplerinin indirim yapması yoluna gitmek. Avrupa'da olduğu gibi ev fiyatlarını sınırlayıcı önlemler almak. Yani A tipi, B tipi, C tipi enerji sınıfına göre, kalitesine göre ayrım yaparak kiralanacak evlerin statüsü belirlenmeli ve mutlak surette boş evlerden vergi alınmalı. Şimdi biz vergiyi, evet vergi denetimi yapılıyor ama şimdi boş evlerden vergi alırsanız bunu kiralama yoluna gidecekler. Şimdi İspanya'da mesela bazı bölgelerde bazı yerleşimciler gidiyor İspanya'da o evi işgal ediyor ve burada eğer ev sahibi on beş gün sonra gelmezse <clears throat> bu ev artık ondan çıkıyor. Bu mülkiyet hakkının gaspı. Ama Türkiye'de bakıyoruz, özellikle İstanbul'da yıllardır boş kalan daireler var. Konut sorunu bu şekilde. Gıdaya gelecek olursak gıdada da çok kısa hal kanunu çıkıyor.
Ona da kısa alayım.
Ama bununla beraber üreticiden tüketiciye giden o zincirleme reaksiyonda o zincirin kısalması lazım. Bu işten kim para kazanıyorsa artık para kazanmaması gerekiyor hal kanunuyla alakalı.
Evet Gülşen.
Sayın Develi'ye sormak isterim aslında bu noktada. Sayın Bayram, e, az önce söylediğiniz e, bir ek de yapmak isterim. Boş ev vergi mevzusu. Aslında Türkiye bir şekilde bu konuya baktı ama e, Türkiye'ye uygun bir model olmadığı yönünde de bazı kaynaklarımızda da konuştuğumuzda bunu söylemişlerdi. Bunun detayını tekrar sonradan da konuşuruz belki başka bir programda ama şimdi gıda konusu çok önemli. Sayın Develi de işaret etti. Enflasyonu tetikleyen en önemli kalemlerden biri. Sayın Develi, biz bu gıda sorununu neden çözemiyoruz? Nerede bir sorun var, nerede hata var, ne yapılmalı?
E, tabii e, geçtiğimiz aylarda gıda ile ilgili gelen rakamlar e, manşet enflasyonu altında olduğundan dolayı bizi bir miktar sevindirdi. Dolayısıyla işte bu genel trende de bakmak lazım. İşte bu ay yüksek gelmesi aslında gıda fiyatlarının enflasyondan çok kopuk bir şekilde e, yükseldiği anlamına da gelmiyor. Bunu da altını çizmek istiyorum. Fakat E, çok etkisi var. Yani bir aylık bir artışın bile burada işte yüzde üç nokta sıfır ikilik bir artışın bile neden enflasyonu yüzde ikinin üzerine çıkardığını biz zaten burada gördük. O yüzden önemli. Hissedilen enflasyonu etkilemesinden dolayı önemli. Ama genel trende baktığımız zaman tamamen manşet enflasyonuna kopan, çok hızlı yükselen bir gıda fiyatları yok. Bu ay için böyle bir durum söz konusu. Biz bunu bu noktada değerlendirme ihtiyacımız var tabii. Tabii kuraklığın etkisini biz işte bununla ilgili açıklamalar yapılıyor. Yani bunun arz üzerine etkisinin nedenle olacak. Daha bunu da belki önümüzdeki aylarda daha, daha da hissetmeye başlayacağız.
Hal kanunu mesela burada sormak isterim. Çok konuşuluyor. Yine konuşmuştuk geçtiğimiz günlerde tekrar çıkacak, görüş açıldı diye. Çok uzun sürelerdir konuşuyoruz ama bir türlü de çıkmadı. Sizce bu kez çıkar mı ve etkili olur mu?
E, Hal kanunun ben etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü özellikle dağıtıcıların bu noktadan, bu pastadan almış oldukları paya baktığımız zaman ciddi miktarda yüksek ve fiyatları ciddi anlamda etkileyecek bir adım olacak bu hal yasası. E çünkü yani bir e, hale gittiğiniz zaman, oradakilere konuştuğunuz zaman sabah beşte açılan e, satışın ilk başlarda bir zincir marketler aldığını, sonrasında başkalarının geldiği ve en sonunda pazara kalan malın hem arz miktarının azaldığını, hem fiyatının arttığını, hem kalitenin düştüğünü bizatihi biz burada yapmış olduğumuz görüşmelerden anlıyoruz ve biliyoruz. Dolayısıyla burada hal kanunun çıkması aynı zamanda hem gıda fiyatlarındaki o fiyat oynaklığını büyük ölçüde etkileyecek. Çünkü burada organize bir durum söz konusu olmayacaktır.
Çıkar mı artık peki? Hep bunu konuşuyoruz.
E, Beklenti bu yönde, çıkması da gerekiyor çünkü bakın yani gıda fiyatları her şeyi etkiliyor.
Önemli, evet, adım olur ama.
Yani gıda fiyatı enflasyonu yüksel, yükseltiyor. Enflasyon yüks yükseldiği zaman politika faizi yüksek kalmaya devam ediyor. E, politika faizi yüksek kaldığı sürece borçlama maliyeti artıyor. Üretim olumsuz yönde etkiliyor. Yani bir tek kalemin aslında zincirleme etkisine baktığım zaman, gıda fiyatlarının zincirleme etkisine baktığım zaman aslında kendinden çok daha yüksek bir zincir etkisi oluştuğunu bu noktada görebiliyoruz. Yani genel makroekonomik görünüm açısından da gıda fiyatları ile ilgili e, hal yasasıyla beraber bu adım atması gerekiyor. Ve yine aynı şekilde de üretim noktasında da gerekli, e, aslında hasılaya baktığımız zaman çok düşük bir hasıla durumu söz, söz konusu değil. Tarım Bakanlığı'nın açıklamalarına baktığımız zaman, ama dediğim gibi kuraklığın etkisi var bu noktada. Bu oldukça önemli. Bir de bu zincir demiş olduğumuz, yani buradan tarladan e, rafa kadar olan süreçteki bu dağıtım organizasyonunun bir, bir, bir hal yasasıyla beraber tekrar el, elden geçmesi aynı zamanda gıda fiyatlarının iyileşmesine destek olacak gibi duruyor.
Peki şöyle Sayın Develi çok teşekkürler. Gülşen çok teşekkürler sorularınla ve aynı zamanda e, bilgilerle yaptığın katkı için. Sayın Bayram çok teşekkürler bizimle paylaştığınız değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.